Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars hesabımdayım ve ilk videom arkadaşlar bu. Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle alayım. Şunu alayım. Arkadaşlar, ilk önce size hesabımı tanıtayım. Arkadaşlar, ben 6046 kupadayım. Arkadaşlar, benim iki kronomatik, bir gizemli, 4 destansım var. Evet, destansım var. Bu, bu ve bu. Bir de pen var. Pen de destansı ve 4 tane, tam 4 tane destansım var. Süper enderlerim full. Enderler full. Normal diğerleri full. Bir tek Stu'yla şey kaldı arkadaşlar. Ems. Arkadaşlar, şimdi diğerlerini de yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar, ilk önce bir karakter seçeyim. Arkadaşlar, ben Byron'u kasmak istiyorum. O yüzden görev var mı bakayım Byron'un. Arkadaş, Byron'un görevi yok. Tamam, o zaman ben 8 bitin görevini yapayım. Tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Ve size bir totem vereyim. Arkadaşlar, ben iki karakteri aynı anda çıkardım. Byron ve Frank arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım derseniz arkadaşlar. Kendim Hindistan'a aldım arkadaşlar konumu. Arkadaşlar, konumu Hindistan'a aldığınız zaman Hindistan'da daha kolay çıkma oranınız oluyor arkadaşlar. O yüzden adam geldi. Bir dakika, aldım adamı, tamam, kestim arkadaşlar. Ama şunu okuyayım ben. Arkadaşlar, bir dakika, şu gelsin, bunu alayım. Dynamike. Oo, Dino. Seni de alayım ben, Dino. Dynamike. Aldım arkadaşlar Dynamike'ı da. Arkadaşlar, size nasıl diyebilirim? Arkadaşlar, yani dil seçeneğinizde varsa artık ya da konumunuzda. Arkadaşlar, HT yazıyor. HT'nin üstüne geldiğinizde ona tıklarsınız. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şunu başlayalım. Alayım. Arkadaşlar, o geldi oraya. Ben alacağım onu şimdi. Onun benim 8 bit kadar olmadığı için ben onu alabilirim. Kaçsın arkadaşlar. Ben şunu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi maçtan çıkıp göstereyim size nerede olduğumu. Victory'e 16 aldım. Görevim de tamamlandı.
Arkadaşlar, şimdi ayarlara giriyorum. Arkadaşlar, konum ne yazıyormuş? Hindistan değil herhalde. Afrika G CF arkadaşlar. Konum Central Africa Republic CF arkadaşlar. Yani Afrika arkadaşlar, buralarda çünkü bu adamlarda daha çok çıkıyor arkadaşlar. Ve Supercell'e bağlı olduğunuz sürece ne hesabınızı silersiniz ne de kaybedersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O Brawl Pass'tan bir şey gelmiş. O 200 TL'ymiş, tamam, alayım hemen. Arkadaşlar, bu videoları beğenirseniz ilerleyen serilerde daha iyi ve daha güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim başka hesaplarım da var. Onları diğer videolarda göstereceğim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.